Sinop Kayıkçı Bungalov'un katkılarıyla hazırlanan Erkan Aksu ile Adım Adım Sinop başlıyor.
Evet, bugün İstanbul İkitelli Atatürk Mahallesi'nde Sinop Mantıcısı'nı ziyaret ettik. Değirmen Köy Dünyası'ndayız. Sinop Erfelekli hemşerimiz Sinem Eğilmez'in yanındayız. Sinem bugün marifetlerini konuşturmuş. Burada yaklaşık olarak 10 çeşit yöresel yemekler var. Biz de bugün Sinop'tan kalktık geldik bu güzel görüntüleri izleyenlerimizle buluşturmak için. Merhabalar Sinem Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Adım Adım Sinop olarak bugün neredeyiz? Değirmen Köy Dünyası'ndayız.
Değirmen Köy Dünyası Mantı evindeyiz. Elimizden geldiğince Sinop yöremize ait ürünlerimizi yaptık. Dünden beri bir hummalı bir çalışmaya girdik. Genel anlamda yani dükkanımızda bunlar zaten yapılıyor. Sunduk işte. İşte umarım güzel olur, beğenirler.
Peki kaç yıldır biz burada bu işi yapıyoruz?
5 yıldır buradayız. Mantı, ıslamalık yufka, yer yer değişiyor, tritlik diyorlar. Bunlar yapılıyor burada. Börek, işte katlama, gözleme, her biri mevcut.
Sevgili izleyenler, Sinopluların çok yoğun olduğu bir bölge Atatürk Mahallesi İkitelli.
Evet.
Sinop halkının mı daha çok ilgisi var yoksa buradaki halkın mı daha çok ilgisi var?
Şöyle söyleyeyim, burada biz tutulduk İkitelli'de. Yani gerek İkitelli, gerek Atakent Mahallesi, işte Arena Park vesaire birçok yerden tanıyorlar. Sefaköy'den bile birçok müşterimiz var. Çünkü Sefaköy'de de çok Sinoplu var biliyorsunuz. O yüzden hepsi gidiyor. Yani Sinoplu da geliyor, işte Kastamonlusu geliyor, işte Zonguldaklısı geliyor, Tuncelisi geliyor, Tokatlısı geliyor. Her kesime hitap ediyoruz. Çünkü yufka ekmek onlarda da var. Bizde hamursuz diyorlar. Onlar da yufka ekmek diyorlar. İşte yer yer değişiyor ama genel anlamda bütün kesime hitap ediyoruz yani.
Peki en çok hangi ürünü tercih ediyorlar?
Şöyle söyleyeyim, ilk başta yufka ekmek, ıslamalık ve genelde mantı. Sinop mantısı şöyle söyleyeyim, bilmeyen birçok insan vardı. Bunu burada tanıttım. Yani Tuncelisi, işte Tokatlısı dediğim gibi birçok insan şu an Sinop mantısı diye geliyorlar bize.
Zaten şimdi mantı denince Kayseri mantısı diyorlar ama Sinop mantısı Kayseri mantısını geride bıraktı.
Evet. Evet, evet. Yani gerek hamuruyla gerek cevizliği herkes bilmiyor tabii. Ceviz de ayrı bir lezzet katıyor gerçekten mantıya. O yüzden tanıttık. Güzel de oldu. Herkes Sinop mantısı diye geliyorlar.
Ben mantının yoğurtlu sarımsaklı olanı tercih ediyorum. O daha çok lezzetli.
Hı hı.
Benim bilmiyorum, ben böyle hoşuma gidiyor. Muhteşem görünüyor zaten. Yine ıslamamız var. Şimdi bazıları buna tirit diyorlar ama bizim memlekette Sinop'ta ıslama diye geçiyor sevgili izleyenler.
Evet. Islama. Islama. Hı hı. Evet.
Gördüğünüz gibi ortasında bir tavuk. Birazdan Nurgül Hanım bunun tavuk suyunu da ekleyeceğiz. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Tereyağı var mı içinde?
Var, tereyağı var. Bazıları şöyle, biz mesela bazen soğan da yapıyoruz bunu. Üstüne tereyağında soğan kavurup üzerine döküyoruz. Ya bunun aslında çok çeşidi de var. Cızlambaçtan da yapılıyor bu ekmek. Yani farklı bir ekmekten bu genelde yukarıki köyler daha çok bilirler. Bu şekilde bunu etle yapıyoruz biz genelde. Etli olanı var, tavuklu olanı var, soğanlısı var, her çeşidi var yani.
Ama tavuklu olan biraz daha lezzetli gibi geliyor bana.
Ya bu kişinin şeyine kalmış, tercihine kalmış. Biz etten yapıyoruz. Hani kırmızı et, haşlama etiyle yapıyoruz. Hani evde ama köy tavuğu olursa hani evet köy tavuğuyla tabii ki çok lezzetli oluyor.
Daha da lezzetli değil mi? Yine sevgili izleyenler, burada görmüş olduğunuz gibi mısır ekmeği. Bunu da siz yapıyorsunuz.
Mısır tanası.
Mısır tarhanası.
Mısır tanası, tanası diyoruz. Evet, Sinoplular tana der. Tarhana. Yani şöyle göstereyim. Bu da biraz meşakkatli bir şey. Bunu pekmezle yiyebilirsiniz. Yoğurtla, ayranla yiyebilirsiniz. Bu çok lezzetli olan bir şey. Bunu yine Sinoplular çok iyi bilirler.
Bu da çok güzel görünüyor. Yine pirinç böreğimiz var değil mi? Pirinç böreğimiz de güzel görünüyor.
Evet, evet. Pirinç böreği. Pirinç böreği de yani bu da geleneksel bir şeyimizdir. Düğünlerde, nişanlarda, bayramlarda yapılır. Bizde de, ben de bunlarla büyüdüm. Pirinç böreği, pakla böreği, nokul. Pirinç böreğimizde içinde isteğe göre kıyma da koyabilirler. Tavuklusu da oluyor, sade pirinçlisi de oluyor. Bu şekilde yapılıyor. Çok güzel ve lezzetli ama bazıları şey diyor, pirinç de hamur, işte dışı da hamur nasıl oluyor? Ama biz alışık olduğumuz için börek, yani biz seviyoruz.
Ama çok çok lezzetli sevgili izleyenler. Biz şimdi köy köy geziyoruz.
Evet.
Köylerde de yapıp bize sunuyorlar. Muhteşem bir tadı, muhteşem bir lezzeti var. Tabii sipariş vermek isteyenlere yapıyorsunuz böyle.
Evet, evet. Sipariş üzerine evet tepsi olarak yapıyoruz. Ne kadar isterlerse Sipariş üstüne yapıyoruz hepsini.
Hemen önümüzde bunlar nokul.
Nokul, evet bu.
İki çeşit şu an.
Evet, şöyle yaptım ben. Biz eskiden normal mayalı hamurdan nokulu yapardık. Yani köylerde öyle yapılırdı. Ama şu an tabii ki değişti biraz. İçine işte bir sürü ekleme yaptılar. Ben eski usul yaptım. Mayalı hamurdan gayet lezzetli ve çok güzel oluyor. Üzümlü yaptım. Bir de cevizli yaptım bu şekilde ayrı ayrı. Tabii bunu karışık da yapabilirsiniz. Ayrı ayrı da yapabilirler.
Ama en çok tüketilen şu an cevizli bildiğim kadarıyla.
Evet, cevizli, üzümlü.
Bir de tatlı, bir de çok güzel bir lezzet.
Aynen. Evet, evet. Gerçekten çok güzel oluyor ve uzun süre kalabiliyor. Hani bayatlamıyor. Uzun süre bunu saklayabilirsiniz, muhafaza edebilirsiniz.
Yine sevgili izleyenler, düğün helvası olarak geçiyor bizim Sinop'ta bu.
Evet, evet. Düğün helvası.
Bunu da siz yaptınız.
Biz yaptık. Bu çok meşakkatli bir helva. Yani yaklaşık bir 6-7 saat bu helvayı kısık ateşte kavurmak gerekiyor. Yani bunu birden böyle işte altını çok açayım, işte kavrulsun olayı yok. Kısık ateşte 6-7 saat bunu kavurup ve daha sonrasında da sıcak sıcak yoğurmanız gerekiyor toparlanması için. Pekmezle yapılır. Sinop'ta düğünlerde yapılır ve eskiden içine para atılırdı.
Pekmez dedin. Zaten pekmez de hemen burada sevgili izleyenlerimiz. Bu ne pekmezi?
Fırıncık armut pekmezi.
En faydalı olan pekmez bu sevgili izleyenler, fırıncık armudu pekmezi.
Evet. Fırıncık armut.
Bu da çok uzun süre pişiyor değil mi?
Evet, bu da çok meşakkatli bir iş. Çok emek isteyen bir iş ama şifa deposu. Biz yani hepimiz yiyoruz ve seviyoruz pekmezi.
O zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Nurgül Hanım şu tavuğun tereyağlı suyunu bir getirsin de şöyle biz bir tridimize, ıslamamızın içine bunu bir dökelim. Görüntüye bakalım. Şu an sevgili izleyenler, Nurgül Hanım ıslamamızı hazırlıyor. Bu şekilde oluyor değil mi?
Evet.
Ne kadar kuru kalacak, ne kadar ıslak kalacak?
Kuru kalmayacak. Elimizden geldiğince ıslatacağız. Bir de bunu çok sık dizmememiz gerekiyor. Çok sık dizersek hamur şiştiği için yapışacak. O yüzden rahat bırakırsak dizdiğimizde daha lezzetli bir sonuç alabiliriz.
Peki şimdi tavuk suyunu Nurgül Hanım ekledi buraya.
Evet.
Biraz beklememiz gerekiyor mu yemeden önce?
Hayır, hayır, beklemek gerekmiyor. Ama şöyle bir şey var. Yufkasını bir gün önceden yaparsak daha güzel oluyor.
Daha mı lezzet veriyor?
Evet, daha lezzetli oluyor. Bir gün öncesinden yaparsak hamur da dinlenmiş oluyor, yufka dinlenmiş oluyor. Bir de şöyle bunun hamurunu yani yufkasını gayet iyi pişirmek gerekiyor. Çiğ bırakırsak suyu da et suyunu döktüğümüz zaman hamurlaşıyor daha çok. Ama güzel pişirdiğimizde oluyor.
Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Sevgili izleyenler, bu güzel iş yerimiz İkitelli Atatürk Mahallesi, Salı Pazarı'nın olduğu bölgede.
Salı Pazarı. Evet, evet. Salı Pazarı Caddesi'ndeyiz. Dediğim gibi İkitelli'de çok Sinoplu var. Sinoplu hemşerilerimiz, Gerzeli, Boyabatlı, gelirlerse ıslamalık, tritlik yufka, mantı, nokul, Yani mısır ekmeği hepsi bizde mevcut. İstedikleri zaman bize ulaşabilirler.
Yine Trendyol'dan da sipariş verebiliyorlar.
Evet, evet. Trendyol, Yemek Sepeti, Getir Yemek hepsinde mevcutuz. Oradan da sipariş verebilirler. İstedikleri gibi.
Peki iş yeri telefonunuzu da verin. En azından oradan da sipariş alabilirler.
Evet, evet. 0530 897 58 62 bu numara benim numaram. Buradan arayıp bana ulaşabilirler.
Sipariş verebilirler.
Evet, sipariş verebilirler.
Sinem Hanım'ın yapmış olduğu bu muhteşem lezzetin de tadına bakmış olabilirler.
Pakla ekmeğimiz.
Pakla ekmeği şimdi şöyle yapayım ben. Bir tane alacağım ondan. Şöyle alayım sevgili izleyenler. Pakla ekmeği. Evet, bunu da siz yaptınız Sinem Hanım.
Evet, pakla ekmeği yine bu Sinop'ta işte yoksulluk zamanlarında yapılan bir börek.
Şöyle.
Aslında tatlı ama bu da pekmezle yapılıyor.
Şöyle ekranı da göstereyim. Muhteşem görünüyor.
Pekmez ve barbunyadan yapılan bir börek.
Evet.
Biz çok seviyoruz. Ben çok seviyorum. Özellikle benim kızım çok seviyor, Gamze. Bunu arada yaparız biz böyle. Gönlümüzü hoş ederiz, yeriz güzelce.
Güzel görünüyor.
Pakla ekmeği de yine pekmezden, barbunyadan yapılan bir börektir.
Yine burada kesme makarnamız var, katlamamız var, gözlememiz var.
Evet, evet, evet. Gözleme, katlama, hepsi var. Sinop yöresine ait ne isterlerse var.
Yok yok değil mi?
Yok yok, hepsi var çok şükür.
Evet, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Bu güzel günü bize ayırdınız bugün.
Teşekkür ederiz.
Biz de Adım Adım Sinop olarak bu güzellikleri hem hemşehrilerimizle buluşturduk hem izleyenlerimizle buluşturduk efendim. Bizi izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Son olarak Sinoplu hemşehrilerimize ne söylemek istersiniz?
Biz Sinoplu olarak gurur duyuyorum Sinoplu olmaktan. 5 yıldır burada işletmeciyim. Herkesi bekliyorum. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin.
Herkese bekliyoruz efendim. Adım Adım Sinop'u izlemeye devam edin.
Bungalov'un kat Adım Adım Sinop sona erdi.